Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ben bu hesap kardeşimin hesabı. Daha az önce açtık. Az önce demeyelim, bir buçuk saat falan oldu. Zar zor yedi yüz, yedi yüz yirmi dört kupa olduk. Ee, burada Brawl Pass'te de bayağı geldik görevlerde. Ondan sonra e, hemen bunlar böyle sıfırdı. Bunları yaptık. Az önce Barley çıkardım. Hiç oynamadım. Jessie de çıktı. Zaten onları kupa yolundan aldım. Şimdi arkadaşlar daha fazla uzatmadan geçelim. Kupa işine geçelim. Az önce bunları yanlışlıkla açtım. Böyle şunu alalım hemen. Ondan sonra alalım. Ee, savaş kutusu. Ondan sonra büyük kutu. İlk şansımı bunlarla deneyeceğim. Altınımızı alalım. Büyük kutu. Ee, Daryl geldi arkadaşlar. İyi iyi. İyi ama iyi karakter ama başka şeyler çıkacağını ümit ediyorum. Ve çıkmayabilirdi. Çıkarsa çok iyi olur. İnşallah çıkar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve bizi yorum atmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Shelly'e verelim. Shelly'yi dokuz yaparız. Ve arkadaşlar ıı, oradan bir ve Poco geldi arkadaşlar. İki karakter. Ondan sonra büyük kutuya geçelim. İyi, iyi, iyi. İki karakter çıktı. Bir karakter daha çıkarsa çok iyi olur. Ve sevin-, seviniriz. Emeğimiz boşa gitmemiş olur. Ve bir şey çıkmadı arkadaşlar. Ee, büyük kutuya geçelim. Ve bir şey çıkar ve Rosa geldi. Enderleri tamamladık. Ondan sonra savaş kutusuna geçelim. Bir şey çıkmadı. İyi. Tamam. İyi. Daha mega kutularımız da var. İyi, iyi. üç tane karakter çıktı. Ve arkadaşlar en iyisine geçiyoruz. bir, iki, üç tane mega kutumuz var. Hatta dört tane arkadaşlar. Açıyoruz. Ve beş yazdı. Zaten bunlardan bir şey çıkacağını da ümit etmiyorum. Çünkü üç tane karakterimiz çıktı. Ve bunlar da beş yazdı. Allah'ım bir şey var. Ya beş yazma işte. beş yazma. Arkadaşlar son bir de bunu kardeşime açıyorum. Ve aç. Ben